Bugün GIST'e gidiyoruz. O zaman kombin çek. Evet, ne düşünüyorsunuz?
Düşünmüyorum.
Tamam. Hani LoL'de bir tane şey karakter, ismini bilmiyorum. Dans yapıyor ya öyle.
Ne dansı?
En güzel ortam bende var.
Bende var, bende var, bende var. Özeniyorlar ama çözemezler.
Bolivar.
Evet. O dansı GIST'te yaparsan sana 500 TL vereceğim.
Gülşah Hanım beni kovdu.
Nasıl yaparsam ama.
İnsanların ortasına gireceksin, yapacaksın.
Tamam, video çekip atacaksan okeyim.
Atacağım.
Bayağı. Ama anime kızları izleyecek orada beni.
Bana uyar.
Cosplaycilerin ortasında yaparım.
Olabilir. Yani fark etmez.
Ben niye gereksiz yere kendi iddiamı yükseltiyorum şu an?
<laughs> Değil mi? Niye yapıyorsun?
Alanın ortasında yaparım.
Hayır. Bir kere dedin kardeşim.
Tamam.
Cosplaycilerin ortasında yapacaksın.
Oğlum cosplaycilere rezil olmak mı? Oradaki herkese rezil olmak mı?
Tamam, herkese rezil olmak.
Yani.
Tamam, anlaştık. Güzel bir anlaşma.
Kaldır kaldır oynayalım. Abi bet reklamından içeri alsınlar da.
<laughs> Hayır. Hayır. Hayır, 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 hayır.
Bak şimdi bu dünyanın en keyifli şeyi. Ama ses çıkartmazsa ağlarım ben burada bak. İzle. 10'da 3. 10'da 3.
İdare eder, evet.
Yani bir tık.
İdare eder bir havası vardı.
Bir tık.
Böyle.
Aynen. Arkaya şey falan koyar, geçiş yaparsın aynen.
Müzik. NCS müzik. Evet.
Balenciaga Gucci falan.
Ve Rolling. Şuna bak. Evet.
Evet.
Kaslı Köpke.
Ben değilim.
Yalan. Bir fotoğraf çekinebilir miyiz?
Şurada anime kızları var. Onlarla çekinsek olmaz mı?
Ha, nerede?
Şurada.
Olur. Ne?
Aynen aynen.
Oh yeah! Lan what the fuck?
Kotaro.
Ananı
Ura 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 ura.
Ananı avradını.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's
Testo Taylan'ın açısı mı bu?
Aynen.
Burada yapamıyorum.
left, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
Vallahi. Gel.
We'll go through the wastelands, through the highways.
YouTube açacağım da.
Atacağım.
O dinozor var lan.
Hani oha.
Lan oğlum asker geliyor. Hani anime kızları gerçek değildi abi? Hani...
Git dans et. Hadi. Hadi sene.
Oo göt bol. Gel gel göt bol.
Oha.
Eren'i dans etmesini istiyorsanız yorumlara Eren seni yalarım yazın.
Dans et yaz.
Anime kızlara fotoğraf çekelim.
İşte bu. Kaçalım biz, kaçalım. Siz o tarafa gidin, o tarafa gidin.
Siz oradan devam, oradan koş koş.
Evet, tren yaptık. Üçgen şeklinde birbirimize
Üçgen biçiminde birbirimize takacağız.
Bu ne? Evet.
Abi ben giderim bunlar.
Büyük bekliyor musunuz?
Çok. Bir konser bileti lütfen.
Hayır. Ay, müze gelsin bari. Okey tamam. Müzede giderim.
Çok iyi. Okudum, kabul ediyorum.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Evet. Yani ben de YouTuber'ım ama seni bir yerden YouTuber falan.
Ben de bir yerden biliyorum.
Ne haber, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Selam vermek ister misin?
Şu an selam herkese. Beni tanımıyorsunuz büyük bir ihtimal. Tanımayacaksınız da. Boş verin. Önemli değil.
Ben nickinden tanıdım.
Evet, ben nickimden tanınan bir insanım. Böyle bir insanım ben. Yapacak bir şey yok.
Ama sen nickini veriyorsun yani. İsmini vermiyorsun ki çok.
Ama seninki daha değerli bence. O yüzden süper.
Tam şu an bende var, yaparım.
Hadi yap.
Ama şarkı lazım.
Açarım.
Bende var, bende var, bende var. Hem özeniyorlar ama çözemez.
Gel beraber.
Hadi lan.
Gel.
Ama 500 lira vermem.
Okey misin sen?
Ama 500 lira vermem.
Neden?
Kaplumbağa dede.
Çünkü beraber yapacağız.
Abi.
Abi öyle. Beraber yapalım.
Tamam. No 500 liradan kurtulmak için.
Evet.
<laughs>
Abi şuraya girelim.
Gel gel gel.
Bence Oliver dansı yapalım.
Tamam gel. Tam olarak burada.
Hadi.
Merhabalar.
Orada bence. Böyle baba.
Yapacağım. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Harbi ama. Beni bloklama.
Ya beni bloklama hayır. Hayır
Ama hala satılık sağlıyorum.
You look lonely. I can fix that.
Marketten salça alan.
Marketten salça alan çocuğudur.
Bu arada Free Jahrein.
Evet, Free Jahrein.
Free Jahrein.
What's you claiming on? What's you claiming on though? What's you claiming on?
Allah Allah ya, öyle mi olmuş kanka? Öyle mi olmuş kanka?
Free Jahrein. Jahrein serbest bırakılmalı mı?
Free Jahrein.
Sizce Jahrein'in tutuklanması stratejik olarak iyi bir karar mıydı?
Değil.
Bence de.
Lucifer Michaels'ını alın, Jahrein'i salın.
Bence de. Ne oldu?
Röportaj mı yapıyoruz abi, video mu?
Öyle dalgasına video çekiyoruz ya biz.
YouTube'da yayınlayacaksınız.
Sen niye beni çekiyorsun? Bak bu da beni çekiyor, görüyor musun? Ben de seni çekiyorum, ne oldu?
Ben hepinizi çekiyorum.
Abi sana bak. Lan.
Sana bakarak.
O ne demek? Maalesef. Abi GT var mı? Yok. Ama ablamı takip ediyoruz.
<laughs> Mümkün. Ben senin için kampanya başlatacağım, kazanacaksın. Seçim.
Flashing light, light.
İyi. Oo, video dedik abi.
He? Burayı kesmeyeceğim. Kesmeyeceğim.
Geldim abi.
<laughs> Maskesinden tanıdım.
Adam maskeyle.
O bende yok.
Hold me close till I get up. Time is
Karanlık çıkıyor.
Oo. Kanye West?
Evet. Johnny Sins. Bence komikti. Ebo abi, eleman geldi.
Geldi abi.
Ne yapıyorsun abi? Kolay gelsin abi, biz de video çekiyoruz.
Adam az önce Jahrein'i tutukladı.
Turist olarak.
Jahrein geziyor ortalıkta bir tane, gördün mü?
Görmedim.
Burada Jahrein'in fotoğrafı
Jahrein. <laughs> Abi ben de bir selam alabilir miyim? Sizce
Mesela ki playlist yayınları mı? <laughs> Ağzına tükürdüm.
Olsun abi.
Playlist yayınları mı sence daha iyi? Yoksa genel olarak diğer yayınlar mı daha iyi?
Diğer yayınlar daha iyi.
Lamborghini or Ferrari?
Ferrari.
PlayStation and PlayStation 5 on the PlayStation 6.
PlayStation 5.
The 11.
Aa, arkadaşıma sana söyleteyim. Burak ismi Burak Mucur. Ben, tanıyorsun bu arada.
Burak canım benim. Kocaman kocaman selamlar yolluyorum. Allah'a emanet olun canlarım.
Teşekkür ederim abi, adamsın.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun? Rizz yapmıyorsun.
Free Jahrein. Free Jahrein.
Free Jahrein.
Hashtag.
Nerede kameram, burada mı? Free Jahrein.
Rizz yapmıyorsun millete. Millete az.
Bak şuraya.
Aa, çok iyisin.
Rizlere devam et.
Devam.
Bok gibi yapıyoruz ama artık bir şey yap.
Çok iyiydi ya. Kayıttaydın değil mi bak? Anime kızıyla fotoğraf çekiyor.
Çok heyecanlıyım.
Ben de çok heyecanlıyım.
Aa, inanamıyorum şu an.
Ben de inanamıyorum. Sen nesin şimdi?
Ben Riyaz.
Ne?
Riyaz.
Riyas'mış. Ben anime izlemiyorum. İki tane anime izledim.
Videolarının yarısını izliyorum.
Niye hepsini izlemedin?
Hemen hemen izlemeye çalışıyorum.
Hayır, olmaz.
C2 troller çok iyi.
Lan Spider-Man var, Spider-Man var.
Lan oha, kameraya atlıyor çocuk.
Burada da rizz yapabiliyor musun?
Hayır.
Niye ya?
Oğlum ne yapıyorsun sen? Delirdi çocuk. Evet, eve geldim. Bayağı da bir yoruldum. Gözlerimin haline baksanıza. Yoruldum ama değdi, eğlendirdi de. Kapanışı evde yapmak zorunda kaldım çünkü orada kapanış yapmayı unutmuşum. Bu videoya 2000 like bekliyorum. İlk defa bir vlog denemesi yaptım. Eğer severseniz bu tür vlogların devamı gelir bu arada. Kanala hala abone değilseniz alt taraftan abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ege'ye ayrı teşekkür ederim. Kaslı Köpke. Onu da Instagram'dan takip edebilirsiniz. Kaslı Köpke beni 3-4 gün evinde ağırladı. Vallahi çok teşekkür ederim. Her neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.